Efendim üç Ekim'de, yani bir ay önce bin altı yüz liraya kadar düşen gram altın dün haftayı rekorla kapattı. Anı anını tutmadı, kimse durduramadı fiyatını, adeta uçtu. bin dokuz yüz lira civarında satıldı. Peki ya bugün? Bakalım.
Alıcının da satıcının da gözü an be an işte bu ekranda.
Her sattığımız altını farklı sattık.
Rakamlar devamlı oynuyor.
on dakika önce soran müşteri on dakika sonra aynı fiyatı bulamadı.
Altın yine rekor kırdı. Dün serbest piyasada bin dokuz yüz lirayı gördü. Yüksek fiyattan alacaksınız.
Hiç önemli değil yani. Kuzenim her şeye değer yani.
Orta Doğu'daki savaş krizi ve iki gün önce F E D faiz arttırımına girmemesi altının yükselmesindeki en önemli etkenlerdi. Düğüne davetli olanlar da haliyle şanssızdı. Evdeki hesap çarşıya uymadı. Evden çıkıp kuyumcuya gidene kadar bile altın fiyatı yükseldi. Güven tazeleyen, değerine değer katan sarı maden haftayı rekorla kapattı. Bugünse yükselişi biraz frenlendi.
Bugün piyasaların kapalı olması, hafta sonu olması dolayısıyla biraz da olsa bir gerileme oldu.
Evlilik yıl dönümümüz bugün de o yüzden geldim. <laughs>
Öğle saatlerindeyiz. Gram altın Bayrampaşa'daki bu kuyumcuda bin sekiz yüz seksen liradan satılıyor. Peki altındaki bu yükseliş devam eder mi?
Kısa vadede inişi çıkışlı olabilir ama uzun vadede yükselir. Yükselmesini bekliyoruz.
Akşam ana haber yayınlandığında sanıyorum ki siz hediyeyi vermiş olursunuz.
Evet. Meysemcim, seni çok seviyorum.